Merhaba sevgili arkadaşlar, Havva'nın İpleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kese lifi modeli anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çektik. Bir tane yuvarlak oluşturduk. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yaptık. Bir tane zincir çektim. Tekrar bir fıstık daha yaptık. Bir zincir çektik. Bu şekilde altı tane fıstık yapalım arkadaşlar. dört tane yaptık. Aralarına bir tane zincir çekiyorum. Ee, iki de çekebilirsiniz. Bu modelde bir tane çekiyorum arkadaşlar. altı tane fıstığımız oldu. Bir tane zincir çektik. İlk yaptığımız fıstığa, fıstığın tepesini sabitledik işimizi. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptık. İlmeğimi uzattım. Fıstığın tepesine tekrar bir fıstık yapıyoruz. Tekrar dibine bir fıstık daha. Bir tane zincir çektik. Yan tarafa geçtik arkadaşlar. Buraya da bir fıstık yaptık. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bir fıstık daha tepesine yapıyorum. Kapatmadan dibine tekrar bir fıstık. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım arkadaşlar.
Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bu sırayı tamamladık. Bir tane zincirimizi çektik. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptık. Tekrar ilmeğimi uzattım. Fıstığın tepesine bir fıstık yaptık. Tekrar fıstığın tepesi dibine bir fıstık yaptık. İki tane fıstığımız oldu. Yan tarafa bir fıstık yaptık. Tığımızda üç tane fıstık oldu. Üçünü bir çıkartıyoruz arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. Bu şekilde ilmeğimi uzattım tekrar. Bir tane fıstık yaptık. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bu şekilde fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatmıyoruz. Yan tarafa bir fıstık daha yaptık. üç tane fıstık oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da tamamlayalım. Tekrar bir fıstık yaptık. Tığımızda iki tane fıstığımız oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Bu sırayı da yapalım. Yuvarlaktan sonra bir fıstık oldu. Yaptık. Bir, bir sırada bir iki tane fıstığımız oldu. Bir sırada üç tane fıstığımız oldu. Ee, bu şekilde bu fıstıklar sekiz tane olana kadar ilerletelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde şu kenarı bir, iki, dört, altı, sekiz tane olana kadar ilerlettik. Kese lifimizi yapıyoruz.
Tekrar fıstığımızı yaptık. Bir tane ilmeğimi uzattım. Fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyoruz. Kapatmıyorum. Şöyle dibine bir fıstık daha yaptım. Kapatmıyorum. Yan tarafa bir fıstık daha. Üç tane fıstığımız oldu. Üçünü bir seferde çıkarttık. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde tamamladık. Etrafını dönmüyoruz. Bu şekilde ilmeğim, e, lifimi çevirdim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Yaptım fıstığın tepesine bir fıstık daha yaptım. Kapatmadan dibine tekrar bir fıstık yaptık. Kapatmadım, yan tarafa bir fıstık daha yaptım. üç tane fıstığımızı tek seferde çıkarttık. Bu şekilde arkadaşlar buraya kadar ilerleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu sırayı da yaptık. Bir kere daha bu tarafa gelelim, dönelim. Bitmiş oluyor. İlmeğimizi uzattık. Bir fıstık yaptık. Tekrar ilmeğimizin tepesine, fıstığımızın tepesine bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İki tane fıstığımız oldu tığımızda. Üçüncüsünü yapalım. Bu şekilde de arkadaşlar bu sırayı bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde oldu. Kese lifimizin e, bir tarafı. Bunun gibi bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, ikinci kese lifimizde bu şekilde aynısı. Ee, bu şekilde buraya önce gülünü dikelim arkadaşlar. Daha önce de e, kanalımda bulunan bu şekilde gülümüz bu şekilde buraya dikelim. Telimizi bir sabitleyelim bu şekilde. Düğüm atalım. Gülümüzü bu şekilde ortaya gelecek şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle telimizde kırmızı dikimini yapalım. Şöyle aralardan bu arkadaki kırmızılar zaten görünmeyecek arkadaşlar. Ona göre rahat bir şekilde dikebiliriz. Ben bitireyim dikimini, size bitirin arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde gülünü de diktik. Dediğim gibi arkada, arkasındaki bu şekilde sıkıntı değil zaten kese lifi. Ayarlayalım arkasını önünü, burası arkası bu şekilde. Şurada ilk en sonki fıstığı işimizi sabitleyelim. Ee, isterseniz burada zincir çekerek burayı ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle ilmeğimi uzatıp bu şekilde birleştirme yapacağım. Siz zincir çekebilirsiniz. Bu şekilde ilmeğimi uzattım tekrar. Şu aradaki zincire de batalım arkadaşlar. Bir tane burada zincir çekelim. İlmeğimi e, tığın başına telimi doladım. Şu şekilde bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu şekilde beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Burayı kırmızı iple de yapabilirsiniz. Ben şimdilik beyaz iple, daha sonra belki güle yaptığım renkle de yapabilirim. Kaç tane dördüncüyü yaptık. Beşinciyi de yapalım. Zincir çekmeden arkadaşlar yan tarafa geçtik. Tekrar zincir çekmiyoruz. Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Böyle bu şekilde ilerleyelim. Dediğim gibi buraları kırmızıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik burada. Şurada bir tane zincir çekelim. Bu şekilde bir tane daha zincir çekelim. Başına tel alıp ilerletelim arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde bitirelim. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde oldu lifimiz. Kenar oyasını da yaptık. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi bu birleştirmelerde burada siz beş tane beş altı tane zincir çekerek birleştirebilirsiniz. Bu tarafı oyası da bu şekilde arkadaşlar. Renkli ipimizi alalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Bir tane yuvarlak oluşturduk.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Başına doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doldurdum. Fıstık yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekelim. Tekrar yuvaya dönüş yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Başına doladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doldurdum fıstığı. Kapattım. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip tekrar yuvanın içine dönüş yaptık. beş tane zincirimizi çektik. sekiz tane doldurdum fıstığı. Kapattım. Alttan zincirimi çektim. Tekrar yuvaya dönüş yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buranın artık e, uzunluğunu, kısalığını kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. on iki tane falan zincir çektim. Şu en üstün bir altına şuraya arkadaşlar sabitleyeceğiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş fıstık. bir, iki, üç, dört, beş fıstık kalacak şekilde.
Tekrar zincir çekelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstık çektim. Burayı tutayım şöyle arkadaşlar, tutalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Bu şekilde on tanenin üstüne bir, iki yuvarlağımızı oluşturduk. üç, dört, beş tane zincir çektik. Tekrar aynısını yapalım bunun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi de yaptık. Tek seferde çıkarttık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorduk. Yuvaya döndük. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Başına doladım. Tekrar sekiz tane dolduralım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, lifimiz bu şekilde oldu. Arkası da böyle. Dediğim gibi şuraları da e, kırmızıyla da yapabilirsiniz. Ben şimdilik beyazla yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet de güzel oldu diye düşünüyorum.
Umarım anlatabildim arkadaşlar. Şöyle dursun. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu kese lifinde bu e, gülümüzün anlatımını yapmadım. Bir önceki e, videoda vardı arkadaşlar. Videom da çok uzun olmasın diye burada anlatımını yapmadım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.